Herkese merhaba. SPL Hazırlık YouTube kanalımızın takas saklama ve operasyon işlemlerinin 9. videosuna hoş geldiniz. Bugün bölüm 8'de ne konuşmuştuk? Onlara bir göz atalım. Ondan sonra da 9. videomuzun konusuyla serimize devam edeceğiz. Bölüm 8. videomuzda biraz daha borçlanma araçları ve swap piyasasına ilişkin genel esasları, takas işlemlerini ve teminatlandırmalarına falan bakmıştık. 9. videomuzda, yani şu anki videomuzda biraz daha işlemleri uzatacağız. Türev araçlarında takas, uzlaşma ve fiziki teslimat, VİOP teminatlarına ilişkin esaslar, garanti fonuna ilişkin genel esaslar ve temerrüt süreciyle bu videomuzda bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk konumuzla başlayalım. Türev araçlarda takas, uzlaşma ve fiziki teslimat nedir, nasıl olur, bunlara bakalım. Birincisi takas işlemleri nasıl oluyormuş türev araçlarda? Takas Bank'ın sorumluluğu burada nedir? Takas Bank piyasada gerçekleştirilen işlemlerde açık teklif yöntemiyle merkezi karşı taraftır. Alıcıya karşı satıcı, satıcıya karşı ise alıcı konumunda takasın tamamlanmasını taahhüt eder. Takas Bank üyelerin piyasada yaptıkları işlemlerden kaynaklanan takas yükümlülüklerini merkezi karşı taraf olarak üstlenir. Piyasada gerçekleştirilen işlemlerde Takas Bank'ın muhatabı üyelerdir diyebiliriz. Peki takasa ilişkin genel esaslar nelerdir? Onlara bakalım. Takas Bank MKT yönetmeliği, yönerge ve prosedür çerçevesinde yapılacak tüm iş ve işlemlerde işlemlerin üyelerin müşterilerine ait olup olmadığına bakılmaksızın Takas Bank tarafından sadece ilgili üye muhatap alınır. Piyasada gerçekleştirilen işlemlerin takasında Takas Bank ile üye arasındaki ilişki açısından teslim karşılığı ödeme prensibi uygulanır. Üye teminat tamamlama çağrısından doğan borcunu takas süresi sonuna kadar kapatmakla yükümlüdür. Takas işlemlerine ilişkin süreler burada görüyorsunuz arkadaşlar. Burada birkaç tane nokta var. TL teminat çekme son saati 15.40. Bunu daha önceki videolarda da konuştuğumuzu hatırlıyorum. Burası bizim için önemli. TL teminat çekme son saati 15.40. Diğerlerine bakarsınız artık o videoyu durdurup o videonun o tarafında. Peki risk yönetimi ve teminatlandırma esasları neler oluyor? Burada 3 katmanlı bir risk yönetimi mevcut. Piyasada işlem öncesi, işlem anı ve işlem sonrası olmak üzere 3 katmanlı bir risk yönetimi sistemi uygulanır. Peki işlem öncesi risk yönetimi nedir? Emirlerin işleme dönüşme ihtimalleri gözetilerek hesaplanan risk parametreleri vasıtasıyla teminat yeterliliğinin kontrolü uygulamasıdır.
İşlem anı risk yönetimi emrin işleme dönüştüğü anda yapılan teminat kontrolüdür. İşlem sonrası Takasbank tarafından duyurulan zamanlarda ilgili ana ait pozisyon, teminat bakiyeleriyle bunlara ilişkin güncel fiyatlar kullanılarak yapılan risk ve teminat hesaplamalarını içerir arkadaşlar. İşlem öncesinde burada teminat yeterliliği kontrol edilir. İşlem anında teminat yine kontrol edilir ve işlem sonrası yine kontrol edilir. Burası da önemli. Sürekli bir teminat kontrolü görüyoruz. Peki pozisyon limitlerimiz ne olacak? Piyasada sicil bazında pozisyon limiti, piyasa bazında pozisyon limiti ve üye bazında pozisyon limiti olmak üzere 3 tip pozisyon limiti vardır. Peki bunlar nelerdir bakalım. Sicil bazında aslında bunlar, yani bunları açıklamadan önce şunu söyleyebiliriz. Bazı tanımlamalar aslında isminden açıklanabiliyor. Mesela sicil bazında pozisyon limitini okuduğum zaman zaten bir nebze tanıdık gelecektir diye düşünüyorum. Sicil bazında pozisyon limiti aynı dayanak varlığa bağlı tüm sözleşmeler için bir sicile bağlı tüm hesaplarda alınabilecek aynı yönlü pozisyonların karşılık gelebileceği azami dayanak varlık sayısıdır arkadaşlar. Peki piyasa bazında pozisyon limiti nedir? Aynı dayanak varlığa bağlı tüm sözleşmeler için piyasadaki açık pozisyon toplamının karşılık gelebileceği azami dayanak varlık sayısıdır arkadaşlar. Peki diğeri neydi? Üye bazında pozisyon limiti. Burada da aynı dayanak varlığa bağlı tüm sözleşmeler için bir üyeye bağlı tüm hesaplarda alınabilecek aynı yönlü pozisyonların karşılık gelebileceği azami dayanak varlık sayısıdır. Bakın burada bazı anahtar kelimeler var. İşte sicil var, piyasa var, üye var. Hani burada zaten bunları çözüyor olmamız gerekir. Peki risk limitlerini konuşalım. Takasbank MKT hizmeti verdiği piyasalarda üyelere mali yeterlilikleri nispetinde risk limitleri tanımlar. Risk limitleri üyelerin MKT hizmeti verilen piyasalarda taşıdıkları pozisyonlar ile bağlantılı risk hesaplamasında esas bulunması gereken teminat tutarları üzerinden belirlenir. İlave işlem teminatı hesabında teminat açığı olan üyeye elektronik ortamda teminat tamamlama çağrısı yapılır. İlave işlem teminat yükümlülüğünün teminat tamamlama çağrısını takip eden iş günü saat 15'e kadar yerine getirilmemesi durumunda temerrüt hükümleri uygulanır arkadaşlar. Ne diyoruz? Risk limit oranının gün sonu risk hesaplama anı için yapılan kontrollerde %200'ü aşması durumunda herhangi bir şeye bakılmadan işte teminat bakiyelerinin yeterli olup olmadığına bakılmaksızın üyenin VİOP'taki tüm hesapları üzerinden pozisyon arttırıcı emir iletimi engellenir. Burada aslında sürekli aynı şeyleri konuşuyormuşuz izlenimine kapılıyor olabilirsiniz. Ama hepsi için risk limitleri, teminatlar, teminat tamamlamalar, gün içinde, gün sonunda aşağı yukarı hepsi için aynı aslında. Yani videoyu devamlı seri bir şekilde izleyerek, dinleyerek geldiyseniz eğer sanki sürekli aynı şeyleri konuşuyormuşuz izlenimine kapılmanız çok normal. Peki VİOP teminatlarına ilişkin esaslar nelerdir? Peki VİOP nedir? Bir ona bakalım çünkü yabancı kalsın istemiyoruz. Vadeli işlem ve opsiyon piyasası Borsa İstanbul bünyesinde faaliyet gösteren organize bir piyasadır. Bu piyasada doğru fiyatlama, hızlı ve güvenli işlemler ve gereken risk kontrolleri yapılmaktadır. Karşı taraf riski yoktur. Teminatlar ve işlemler Takasbank güvencesindedir. Yani VİOP denildiği zaman bir takılmanıza gerek yok. Bu sadece bir isim. Vadeli işlem ve opsiyon piyasası. Yani bunun açılımı bu. Borsa İstanbul gibi bir açılım yani. Hani bunun VİOP'un duyduğunuz zaman çok fazla kafanızın karışmasına gerek yok. Peki VİOP işlem teminatı olarak kabul edilebilecek varlıklar nelerdir? Nakit Türk lirası, konvertible döviz, devlet iç borçlanma senedi, Eurobond, işte ihraç edilen kira sertifikaları, BIST 100 endeksinde bulunan pay senetleri gibi gibi menkul kıymetler işlem teminatına kabul edilebilir. VİOP işlem teminatı kompozisyonu ve değerleme katsayıları nelerdir onlara bakalım. Piyasada hesaplanan toplam teminat gereksiniminin en az %50'sinin Türk lirası teminatından oluşması gerekir. Burada da tabloyu görüyoruz. Nakit Türk lirası hariç diğerleri en fazla %50 olabiliyor. Çünkü diğer %50'si TL olmak zorunda. Burada nakit Türk lirası %100. Mesela devlet iç borçlanma senedi %50. Çünkü diğer %50'si de nakit Türk lirası teminatından oluşması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Teminat yatırma veya çekme işlemlerine bir bakalım. Teminat yatırma çekme işlemleri üye ekranlarından ve Takasbank web servis uygulamaları üzerinden yatırma çekme talimatını giren ile bu talimatı onaylayanların farklı yetkili kullanıcılar olması prensibi çerçevesinde iki aşamalı şekilde gerçekleştirilebilir. Teminat yatırma çekme işlemleri elektronik ortamda yapılır. Takasbank sisteminde TL ödemeler için EFT, döviz ödemeler için SWIFT saatleri bağlayıcı olmakla birlikte son saatlerin belirlenmesinde piyasada likidite ve operasyonel riskler göz önünde bulundurularak göz önünde bulundurulur. Yani buradaki mantık bu.
Nakit teminatların nemalandırılması nasıl oluyormuş ona bakalım. Üyeler tarafından tesis edilen nakit Türk lirası üyelik teminatı ile işlem teminatları zorunlu karşılık olarak tesis edilebilecek kısmı düşüldükten sonra kalan tutar üzerinden kredi riski ve likidite koşulları dikkate alınarak Takasbank tarafından mümkün olan en iyi koşullarda nemalandırılır. Bakın burada da nemalandırma saati 15.40. 15.40'dan sonra Takasbank'a teminat olarak yatırılan nakit teminatlar veya 5000 TL'nin altında bulunan bakiyeler, bulunan hesaplar nemalandırılmaz. Burada 15.40 zaten çok fazla önümüze çıkan bir saat. 15.40'dan sonra nemalandırma yapılmaz. Gelelim gün içi teminat tamamlama çağrısı. Çünkü yine bir teminat kısmındayız. Bunun için gün içinde bir çağrı yapıyoruz. Teminat tamamlama çağrısına konu yükümlülüklerin 2 saat içerisinde ilgili hesaba yatırılması gerekir. Bu süre zarfında yerine getirilemeyen yükümlülükler için temerrüt hükümleri uygulanır. Şimdi biz ne demiştik? Önce bir gün içinde teminat tamamlama çağrısı yapılır. Daha sonra da bir de bunun gün sonu teminat tamamlaması vardır. Peki gün sonunda ne oluyor? Bir de ona bakalım. Teminat tutarı bulunması gereken teminat seviyesinin altına düşen veya TL teminat açığı bulunan hesaplar için teminat tamamlama çağrısı yapılır. Üyeler teminat tamamlama çağrısı yükümlülüklerini bir sonraki işlem günü en geç saat 15'e kadar yerine getirmek zorundadır. Getirmezse zaten temerrüde düşülüyor arkadaşlar. Fiziki teslimatlı döviz yükümlülüklerinin takip edildiği hesapların teminat tamamlama son saati ise saat 11'dir. Bir diğer konu garanti fonuna ilişkin genel esaslar nelerdir? Garanti fonun büyüklüğü ve üyelerce yapılacak katkı payı miktarı. Bir üyenin yatırılmış garanti fonu katkı payı sabit katkı payı tutarından az olamaz. Üyelerin yatırmaları gereken sabit katkı payı tutarları 2,5 milyon TL'dir. Bu tutar yılda en az bir kez piyasa, ulusal veya uluslararası ekonomide yaşanan gelişmeler dikkate alınarak gözden geçirilir ve gerekli görülmesi durumunda değiştirilmesi istenebilir. Burada tersten olmuş. Takasbank piyasada vereceği MKT hizmeti kapsamında üyelerin temerrüde düşmesi halinde oluşabilecek zararların ilgili üyelerin teminatlarını aşan kısmı için kullanılmak üzere üyelerin katkı payları ile oluşturulan bir garanti fonu kurar. MKT üyelerin garanti fonuna katılımı zorunludur.
Peki buna kabul edilebilecek kıymetler nedir? Bulunması gereken katkı payı toplamının en az %30'luk kısmının nakit Türk lirası olması zorunludur. Hani burada hangi ürünlerin buna kabul edilmesinden ziyade burada böyle bir önemli detay var. Teminat garanti fonuna katkı payı olarak kabul edilebilecek kıymetlerin en az %30'u nakit Türk lirası olmak zorundadır. Pekala, bir de temerrüt sürecimiz var. Bir de ona bakalım. Aşağıdaki durumların varlığı halinde başkaca bir ihbara gerek kalmaksızın ilgili üyenin temerrüde düştüğü kabul edilir. Peki nedir bu haller? 1. Takasbank tarafından açık pozisyonlara ilişkin hesap güncellemesi yapılmasından sonra oluşan teminat tamamlama yükümlülüklerinin yerine getirilmemesi ki bunu sürekli söylüyoruz. 2. Eksi nakit kapama yükümlülüğünün süresi içinde yerine getirilmemesi. 3. Garanti fonu ve ilave garanti fonu katkı payları tamamlama yükümlülüklerinin ilgili süreler içinde yerine getirilmemesi. 4. Üyenin yükümlülüklerinin Takasbank tarafından kapatılmasına karar verilmesi durumunda temerrüt durumunda yükümlülüğün yerine getirilmesine kadar olan süre zarfında Takasbank tarafından temerrüde düşen üyenin ilgili hesaplarındaki teminatlarını çekmesine izin verilmez arkadaşlar. Peki temerrüt yönetim süreci nasıl işliyor? Bir de ona bakalım. Takasbank tarafından temerrüde düşmüş üyenin işlemlerinin durdurulmasına ve faaliyetlerinin kısıtlanmasına karar verilmesi halinde üyenin hesapları üzerinde her türlü işlem yapma yetkisi durdurulur ve Borsa İstanbul, SPK ve ilgili üyeye bildirimde bulunur arkadaşlar. Takasbank temerrüde düşen üye hakkında Takasbank MKT yönetmeliğinin ilgili maddeleri çerçevesinde sadece bunlarla sınırlı olmamak üzere aşağıdaki önlemlerin bir ya da birkaçını uygulayabilir. Bu önlemler nelerdir? Temerrüde düşen üyenin kendi portföyüne ve kendisine bağlı teminat açığı bulunan müşteri hesaplarındaki nakit dışı teminatları garanti fonu katkı paylarının nakde çevrilmesi, üyenin diğer piyasalardaki işlem teminatı fazlalıklarının kullanılması, ilgili piyasada riskinin bulunmaması kaydıyla üyenin diğer piyasalarda garanti fonu katkı paylarının kullanılması, temerrüde düşmemiş üyelere ait garanti fonu katkı paylarının kullanımı için hareket edilmesi, açık pozisyonların doğurabileceği risklerin azaltılması amacıyla korunma işlemlerine girilmesidir. Temerrüt yönetim süreci de bu şekildedir.
Peki bir de bunun cezası var. Bunlar nelerdir? Temerrüt cezası. Takas, teminat yükümlülüğü ve garanti fonu katkı payı yükümlülüğünü süresi içinde ödemeyerek temerrüde düşen üyenin yükümlülüğü takas günü T+1 yani ertesi gün saat 15'ten sonra EFT kapanışına kadar kapatması durumunda temerrüt tutarı üzerinden Borsa İstanbul tarafından oluşturulan kamu menkul kıymetlerinin işlem gördüğü repo, ters repo pazarlarında ya da işte bankalar arası para piyasasında oluşan bir gecelik ağırlıklı ortalama faiz oranlarında en yüksek olanın %50'si oranında hesaplanan tutarda temerrüt cezası uygulanır. Eğer takas günü yani T+1'de bu temerrüt tutarı daha sonra kapanıyorsa, yani saat 15'ten sonra kapanıyorsa burada da bu faiz oranının en yüksek olan oranın iki katı nispetinde temerrüt cezası uygulanır. Burası önemli. T+1'de saat 3'e kadar yani 15'e kadar kapanılıyorsa yukarıdaki işte bir gecenin ağırlıklı faiz ortalamasının %50'si oranında bir temerrüt cezası uygulanır. Ama T+1'i geçtiği zaman oranın çarpı 2 şeklinde temerrüt cezası uygulanır arkadaşlar. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bugünkü videomuzda bir konu başlığı olarak biraz fazla işlediğimizi düşünüyoruz. Serimize devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.